Yerden devam ediyoruz. Nurol Portföy Yatırımı Genel Müdür Yardımcısı Murat İman'la birlikteyiz. Murat, hoş geldin stüdyomuza.
Hoş bulduk.
Evet, başlayalım. Hızla başlayalım. Çok soru var sana.
Tamamdır.
Yesmin Onvar'la başlıyoruz sırayla.
Başlıyoruz, okey.
Önce borsayla başlayalım mı? Bir ara böyle enflasyon üzerinde getiri varken e, yatırımcı için, özellikle küçük yatırımcı için bütün riskine rağmen göze aldığı ve geldiği bir alandı borsa.
Tabii ki. Hı hı. Hı hı.
Fakat şu an kim kazanıyor, kim kaybediyor belli değil. Bir taraftan şikayetleri görüyoruz ama diğer taraftan yılbaşından bu yana baktığında Murat, altmış yetmiş getiren, yüzde altmış yetmiş getiren hisseler de var.
Hı hı.
Yani fiyat açısından baktığında fiyat ne kadar düşükse o kadar kaybediyorlar. Hissenin fiyatı ne kadar yüksekse o kadar da kazanıyorlar. Böyle bir döneme geldik. Nasıl yorumluyorsun, nasıl buluyorsun sen buradaki tabloyu?
<clears throat> Şimdi öncelikle e, tabii ki borsa getirisinin e, mevduat getirisinin üzerinde olması gerekiyor. Faiz daha e, enflasyonun üzerinde olması gerekiyor öncelikli olarak. Ama enflasyonun ne kadar üzerinde e, olacak bir getiri?
Hı hı.
Yani e, mesela enflasyonun yüzde on üzerindeki bir getiri iyi midir? yüzde on derken enflasyon yüzde on iken yüzde on bir getiri, elli iken elli beş getiri uygun mudur?
Hı.
Tabii ki uygun değildir. Ee, çok daha değişken e, bir enstrümana yatırım yapıyorsan, riskli bir enstrümana yatırım yapıyorsan e, daha yüksek getiriyi hedeflemek kadar normal bir şey yok.
Hı hı.
E, bu arada tabii ki e, çok fazla kaybettiren hisse senetleri var. Tabii ki çok fazla kazandıran hisse senetleri var. Ona bir stock picking diyoruz. Yani iyi çalışılmış, üzerinde beklentileri e, yüksek olan, e, rasyoları düzgün olan şirketlerin e, araştırıp e, bunlara yatırım yapıldığı zaman her zaman daha fazla e, getiri kazanma şansınız oluyor. Bu her zaman da bu yani illa endeksi etkileyen hisseler olarak bakmak gerekmiyor. Hani bu small cap, mid cap dediğimiz küçük ve orta büyüklükteki şirketlerin içinde de yıldızlar çık- çıkabiliyor ki e, büyük getiriler de bu e, büyüklükteki şirketlerden sağlanabiliyor.
Hı hı.
Bizim borsamıza özel. Çünkü yani S and P'ye baktığımız zaman o e, baştaki altı yedi tane hisse senedinin zaten getirileri çok çok farklı bir yerde. Yani e, bir yayında seninle de konuşmuştuk.
Evet.
Hani bütün piyasa düşse bunlar yükselse piyasa düşmüyor. Yani endeks artı kapatıyor falan gibi.
Evet.
Çünkü endeksteki ağırlıklar da çok önemli oluyor. Ee, ama bu sene için e, seninle uzun zamandan beri konuşuyoruz yayınlarında. Ee, bu sene için zaten borsanın e, yıldız olacağı bir sene olamayacağı bir sene olduğunu konuştuk beraberce.
Evet, söylemiştim.
Bunun da nedeni çünkü e, enflasyon ve e, faiz ve hatta enflasyon üzerinde verilen reel faizden bahsetmiştik. Çünkü faizler yüksek olduğunda ister istemez e, kredi faizleri de çok yükseliyor. Yani bu çünkü bizim borsamızda önemli de bir kredi hacmi var. E, yani bildirilmeyenleri bir kenara koyduğumuz zaman, bildirilenler kısmında e, istatistiklerden baktığımız zaman şu anda otuz dokuz milyar T L e, kredi kullanılıyor bizim borsamızda. Yani burada da e, ki bildirilmeyenler de var. Onu da söylüyorum.
Evet.
E, yanlış olabilir. Belki otuz, ya otuz dört ya otuz dokuz ama yani yüksek bir e, rakam.
otuzun üstünde nihayetinde.
otuzun çok üstünde yani. E, yani kullandırılan e, kredi oranlarına baktığımız zaman da yüzde yetmiş beşler civarında. Yani çünkü zaten e, siz bugün bir para piyasası fonunu alsanız bile e, bunların getirileri elli, elli bir, elli iki o civarda oluyor. Yani o üzerindeki markup çok fazla. Dolayısıyla bu e, maliyetler fazla olduğu için de ister istemez bu borsayı engelliyor. Çünkü yani şöyle düşünelim. E, bundan bir, bir buçuk ay önce borsa on bindi. Bir buçuk ay önce neredeydik? İşte Ağustos sonundaydık. Sene sonuna da e, dört ay kalmıştı. E aşağı yukarı aylık yüzde dört gibi bir rakam elde edebiliyorsun. Hani e, bazı fonlarda e, ya da iyi uygun mevduat bulursan bu dört buçuğa kadar yaklaşabiliyor. Bunu bileşik olarak baktığımız zaman sene sonuna kadar yüzde yirmilik bir getiri söz konusu hiçbir şey yapmadan. Yani o zaman on binken yani sene sonu on iki bin olduğunda ancak kafa kafaya geliyordu. Endeks bazında konuşuyoruz. Şu anda hatta şeyleri sekiz binleri gördük. Değil hani o yüzde yirmi, onun da çok altındayız. Çünkü beklentiler henüz e, şey yapmadı. E, toparlanamadı. Yani şey e, hani oraya geleceğiz herhalde değil mi?
Tabii tabii.
Bu e, ikinci çeyrek beklentilerine.
Tabii. Tabii gelmez olur muyuz? Lütfen üçüncü çeyrek beklentilerine geleceğiz ki bu arada şey de var efendim, yani e, yazın başında söylemiştim Murat zaten.
<laughs>
Yani bu yaz böyle geçecek, borsa yatırımcısı temkinli dikkatli olsun diye uyarmıştın ve Amerikan seçimlerine de dikkat çekiyordun.
Evet.
Yani geldik o günlere.
Geldik o günlere.
Peki o günlere geleceğim şimdi. Kıyas da yapacağım. Küresel piyasalarla da kıyaslayacağım.
Hı hı.
Ee, Murat ama şeyi bize söyleyebiliyor musun net mesela?
Hı hı.
E, yıl sonu için biliyorsun beklentiler işte on bir binde kapatırız diyen de vardı, on dört bin vardı, on beş bin vardı. Senin beklentin var mı şu an yıl sonu için seviye ya da seviye hiçbir şey ifade etmiyor artık Süheyla mı diyorsun?
Bu şu an e, söyle şimdi biraz da dövize de bağlamak gerekecek bu konuyu. <laughs> Çünkü hani sadece T L bazında bakmak çok doğru mu borsaya? Acaba dolar bazında bakılmalı mı?
Evet.
E, çünkü bir e, yabancı yatırımcı e, ilgisi de az. Ama belli rakamlara gelirse kimse o saatten sonra çok da fazla e, kredi notunu e, falan düşünmeyip bir kenara koyuyor olabilir. Yani biz sonuçta nereden düşüyoruz?
Hmm.
Baktığın zaman üç buçuk dolara yakın bir yerden düşüyoruz. üç otuz beş, üç kırktan düşüyoruz ve şimdi şeyi tartışıyoruz kendi aramızda. Yani bu iki otuz iki kırk dolar oralara kadar bir gerileme söz konusu olabilir mi diye ki bu düşüşü de şey yüzünden yaşamadık. Yani bildiğin e çünkü dolar çok fazla yükselmedi.
Hı hı.
Çok da yavaş yükseldi üstüne üstlük. E, neredeyse hiç yükselmeyen dolara rağmen kayıp e, puanlardan bahsediyoruz. Yani oraya geldikten sonra belki e, tekrar borsaya bir ilgi başlayabilir. Ama e, hisse senetlerinin biraz ucuzlaması gerekiyor. Çünkü bir sürü sektörde e, çok da parlak olmayan beklentiler var. Özellikle bankacılık sektöründe. Hani şu anda e, işte ikinci çeyrek karlılıklarını, üçüncü, üçüncü çeyrek karlılıklarını konuşurken hani bizim için olabilecek en iyi sektör hangisi?
Hı hı.
İşte yüksek sezon geçirdikleri için havayolu taşımacılığı acaba iyi olabilir mi diye düşünüyoruz.
Hı.
Ama onun dışında e, hem gelen yurt dışı raporlara hem de bizim kendi gerçeklerimize baktığımız zaman mesela bankacılık sektörü için biliyorsun zaten umutsuzdum. Hala umudumu e, bir umut ortaya koyamıyorum. E, yurt dışından gelen rakam, rakamlarda hedef fiyatlar düşüyor. Ondan sonra faiz çok yüksek. Fakat kredi verili, yani krediyle mevduat faizi arasındaki şey azaldı, spread azaldı.
Evet.
Dolayısıyla oradan büyük bir kar gelmiyor. Daha hala e, yeni bir hikaye oluşmasına var. Ama o hikaye ne zaman oluşur? Bence iki bin yirmi beşte o hikaye oluşacaktır.
Hı hı.
Yani bizim gibi piyasanın çok eskileri bilir ki e, bu senenin ilk üç dört ay içinde bir yükseliş varsa bir düzeltme olur ya da bir dipten dönüş olur. Hani ben iki bin yirmi dört için hala e, çok özel bir şey beklemiyorum. Borsanın düşmesine de gerek olmadığını söylemiştim sana. Yani sene sonuna kadar yatay bile gitse zaten kayıptasın.
Evet. Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani ama şeyde e, iki bin yirmi beş için mutlaka bir borsa hikayesi oluşacak. Ama o hikaye için şimdi borsaya girilir mi?
Hı hı.
<laughs> Yani o hikaye e, Şubat'ta Mart'ta oluşacaksa hala oraya daha beş altı ay var. O kadar da beklemenin bir manası yok. Hala uzak durmak, yani faizler bu kadar yüksekken uzak durmak en mantıklısı.
Temkinli olmak lazım diyorsun.
Temkin demiyorum, ben uzak duruyorum.
Tamam.
Yani ama e, temkinli olmak e, lazım tabii ki. Yani buraya kadar geldikten sonra e, ya buradan da artık çıkılır falan tabii ki denmez. Tabii ki denmez ama ama biz seninle konuştuğumuzda Haziran ayında çok da güzel bir zamanda çıkmak için esasen baktığımız zaman yani.
Evet. Bu kadar net anlatıyor olması da ayrıca güzel. Yumuşatmama da izin vermiyor görüyorsunuz. Hayır, ben bunu söyledim. Bunun arkasındayım diyor. Peki Murat. Ee, şey düşünür müsün peki mesela? Gerçi yabancı kısmını konuşalım da fonlar kısmını öyle geçeriz.
Hı
Yabancı takas adedi de dipte biliyorsun yani.
hı hı.
Görmediğimiz rakamlar görüyoruz.
Hı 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 hı.
Ee, bir dönem yabancının olup olmamasının hiçbir önemi yoktu biliyorsun. Özellikle pandemi zamanında şey halinde gelmezlerse gelmesinler, ihtiyacımız yok onlara diyorduk.
Hı hı. Ama pandemi zamanındaki fiyatlamalar neydi? Şu andaki fiyatlamalar ne? Ee, bu üç otuz üç kırka giderken e, yabancı var mıydı, yok muydu?
Hı hı. Hı.
Yani e, bir şekilde yani bir kaynak ihtiyacı için de esasen yani mesela hisse senedi fonları, emeklilik hisse senedi fonları falan e, piyasanın önemli bir kısmını esasen elinde tutup ayakta tutuyor diye bakmak lazım.
Hı hı.
E, yani ekstra yeni bir kaynak yok ki bu fonlardan da son altı aylık süreç içinde önemli bir miktar çıkış oldu.
Hı.
Onu da söylemem lazım. Yani fonlara gelen redemption'dan dolayı da piyasa bir buçuk iki milyar dolarlık net satışla, bir, bir buçuk iki milyar liralık bir kere kafadan net satışla karşıla-, karşılaştı.
Hı.
Bu e, bir, bir, bir buçuk aylık dönem içinde, bu Temmuz'dan sonra gelen e, dönem içinde hem de bu hemen e, bu rakamda bir buçuk iki ay içinde satıldı yani fon değişimleri, dönüşümleri çerçevesinde. Yabancıya e, ihtiyaç olacak şu anda çünkü e, bu faiz oranlarıyla yabancı olmadan pek bir yere gitmez borsa.
Hı hı.
Öncelikle onu söyleyeyim. Ama ne zaman şey olur? Ee, faizler düşmeye başlar. E, faizlerin daha da düşmeye devam edecek konusunda bir konsensus oluşur. Zaten o konsensus oluşmaya başlamadan hemen önce borsadaki hareketin başladığını hep beraber izliyor olacağız.
Peki şimdi şey açısından bu, bu nereye gidiyor? Para nereye doğru akıyor kısmına seninle bakalım.
Hı hı.
Şimdi buna zaten dikkat çekiyorduk. Yani faizin yükselmesi ne demek ve kurun sabit kalması yatırımcı için carry trade demek.
Hı hı. Hı hı.
Aman carry trade cenneti olmayalım falan diye korkuyorduk. Geldiler. T L'ye döndüler. Dipsten alacaklarını aldılar.
Hı hı.
Çıkarken de çıkacaklar. Bir baktık yüzde kırk yedi kırk sekiz getiri elde ediyorlar. Yabancı orada keyfi yerinde bir şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Borsa duruyor burada. Diğer taraftan fonlar tarafına bakıyorsun. Orada bir yükselen trend var ki e, ilk de hevesleri şeyle başladı biliyorsun. Ya ben <laughs> ne?
Para piyasası fonu. Para piyasası fonlarıyla böyle.
Para, evet, para piyasası fonları ya da şeyle böyle ilk çıkışlarını hatırla. E, ben de Nvidia hissesi almak istiyorum. Nasıl alabilirim abla diye soruyorlardı hatırlarsan. Nvidia hissesi nasıl alınırla başlıyorlardı hikaye.
Eh.
Ondan sonra gördük nasıl fonlar aracılığıyla.
Hı hı.
Şimdi bu yatırım hadi dışarıda böyle yabancı geldi çok mutlu onlar kazanıyor. Finansal piyasalar araçlar açısından baktığında içeride insanların çok da mutlu olmadığını o kadar da getiri elde edemediklerini görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Fon tarafına kim geliyor Murat ve ne kadarlık bir pazar oluşuyor şu an?
Şimdi orada özellikle bu sene e, para piyasası fonlarında büyük bir patlama yaşandı.
Hı hı.
Patlama yaşanmasının sebebi e, faiz gelip elliye oturunca, yani bunun bir şey kısmı var.
Hı hı.
E, hani bir üç puan yukarı üç puan aşağı kadar gidip gelebiliyor.
Hı hı. Evet.
E, piyasada para ihtiyacı olduğunda e, rakamlar buraya çıktığında para piyasası fonları öne çıkmaya başladı. Çünkü e, bu çıkan rakamları ilk başta bankalar karşılık veremedi mevduat olarak. Bu rakamları veremediler.
Evet.
Çünkü dediğim gibi bu spread çok daraldı. Yani o aldığı parayı, mevduatla topladığı parayı kredi olarak dağıtıyor olması lazım ki aradaki para, aradan para kazanabiliyor olsun. Ee, şu anda yani bu rüzgar para piyasası fonlarına çok yaradı. Şu anda yani onlar içindeki şeyi e, net olarak söyleyemeyeceğim e, ne kadar büyüdüğünü ama çok büyüdü. Öyle söyleyeyim. Bundan sonraki süreçte hangi fonlar daha fazla öne çıkabilir?
Evet.
Bundan sonraki süreçte e, borçlanma araçları fonları öne çıkar. Onun da nedeni şu, içinde yüzde seksen oranında özel sektör tahvili taşıyorlar. Pazar inanılmaz bir yere geldi. Özel sektör tahvillerinde işte T L R F artı üç, artı dört gibi rakamlar çıkıyor. elli beş, elli altı, elli yedi ile e, tahvil ihraçları oluyor. E, çünkü hani gidip bankadan kredi olarak kullanacağına e, normal borçlanma tavanının birkaç not üzerinde kredi verildiği zaman e, piyasada bu karşılık buluyor. E şimdi şu an için e, içerideki bu özel sektör tahvili stoğundan dolayı borçlanma araçları fonları öne çıkmaya başladı. Çünkü repo piyasası çok dalgalanıyor. Bir bakıyoruz bazı gün kırk sekize, kırk dokuza, kırk yediye düşmüş. O zaman para piyasası fonlarının önüne çıkmaya başlıyor. Elinde tuttuğu stok yüzünde, yüzünden. Hele ki e, iki bin yirmi beş yılı başı ya da iki bin yirmi dört, hani oraya da gelebiliriz. Bir faiz indirim süreci başladığı zaman bunlar hala yüksek faizde aldıkları bu Ö S T'lerden gelir elde ediyor olacaklar. Yani piyasa faizi yüzde kırka düştüğünde hala yüzde elli beş olacak.
Evet.
Onun elinde tuttuğu Ö S T.
Şubat için de aynı şeyi söylüyor musun mesela? Geldik Şubat ayına. Kırıldı işte aşağıda.
Yani hayır, o zaman şimdi şöyle söyleyeyim. Hani faiz elliden kırk yedi buçuğa düştü.
Tamam.
Piyasaya çıkan Ö S T de elli altıdan elli bir buçuğa düşmüş olacak. Hmm. Hala da yukarıda kalmaya devam edecek.
Yukarıda kalacak.
Dolayısıyla yani bu borçlanma araçları fonlarına olan teveccüh artık piyasada da görülmeye başladı. Ha, burada en büyük tehlike nedir? Onu da söyleyeyim. Hani e, sonra Murat İman borçlanma araçları fonu e, alın diyor falan diye bir şey olmasın.
Yok. Olmaz.
E, bunun bir güzel tarafı var, bir kötü tarafı var. Evet. Güzel tarafı şudur. Hakikaten yüksek getiri elde ediyorsunuz. Kötü tarafı da yani eğer ekonomik kırılganlık devam ediyor olursa şu anda devlet yani normal şartlarda devlet tahviliyle yönetilirdi bu borçlanma araçları fonları. Bunların ismi tahvil bono fonuydu eskiden. Borçlanma aracı fonu değildi. Yani likit fon vardı, bu para piyasası fonuydu. Borçlanma araçları fonu da tahvil bono fonuydu. Tahvil bono fonunun içinde de devlet tahvili olurdu. Devlet, devlet batar mı? Batmaz.
Evet.
Ama şu anda devlet tahvillerinin ve hazine bonolarının e, ödedikleri faiz çok düşük olduğu için fon yöneticileri ister istemez özel sektör tahvillerine doğru kayıyorlar. İçindeki getiriyi yükseltmek için. Tabii ki stratejik kararlar alınıyor, bir kredi komitesinin içinden geçiyor. Bunu alalım mı, almayalım mı? Ama dünyanın bin bir türlü hali var. E, elinizde yirmi sekiz tane özel sektör tahvili tutuyorsunuzdur. Bir tanesi default olur, bir konkordata ilan eder. Ee, yani getiriyi bir anda aşağı çeker. Ona karşılık ayırmak zorunda kalırsınız.
Hmm.
Yani e, dolayısıyla orada da öyle kırılgan bir yapı mevcut.
Bir risk var diyorsun.
Bir, bir risk var. Dolayısıyla yani e, fon ne kadar Türkiye'de bulup bulabileceğin en iyi, en güvenli e, araç olsa da yatırım aracı. Çünkü yani bankanın, portföy yönetiminin, işte yatırım şirketinin e, şey yapabilir, kötü duruma düşebilir, iflas edebilir, kapanabilir. Ama fon eğer yöneten kurum iflas etse bile S P K yöneticiliğine başka birine atar ve fonun içinde bulunan değerler takas bankta saklandığı için her şekilde yatırımcıya o para ama likide edilerek ödenir ama yönetici değişikliğine gidilir ve o fon yaşamaya devam eder.
Devam eder.
Yani hani altınınız evinizden çalınabilir, bankadaki paranız buharlaşabilir ama takas banktaki fonunuz her zaman orada durur.
Evet. Peki altın dedin, o zaman altına geçiyorum.
Altın.
Altını çağırdın, geçiyorum. Peki altında bu üç bin dolarları görecek miyiz Murat? Neyi fiyatlıyor şu an ve daha neyi fiyatlayacak A B D seçimleri dışında?
Şimdi ben altındansa biraz diğer metallerden de konuşmak istiyorum. Altını, e, gümüş, gümüşü konuşmak daha rahat, daha kolay.
Gümüş mü diğer metaller?
Diğer metal, e, ama gümüşü de bir şey endüstriyel metal olarak görmek lazım. Altın, gümüş diye hep konuşuruz. İkisini de değerli metal olarak görürüz ama dünya gümüşü endüstriyel metal olarak e, tanımlıyor.
Evet. Evet.
Burada da yine bundan önceki sohbetlerimizde senden şey, şeyden bahsetmiştik. Altın gümüş rasyosundan, hatta sen bana sor, sormuştun yani şimdi neredeyiz buna göre diye, ben de sana demiştim ki bu rasyo şu son iki seneye baktığımızda işte yetmiş dört ile doksan dört arasında gidiyor. doksan dörde kadar çıkmıştı. Şu anda seksen dört civarında, yukarı çıktıktan sonra aşağı doğru inmesi lazım. Yani daha hala gümüşün üstünde altına göre yüzde on daha fazla getiri sağlama potansiyeli var. Ha bu nasıl olur? Gümüş aynı yerde kalır. Altın yüzde on düşer. Altın yüzde üç çıkar, gümüş yüzde on üç çıkar gibi. Burada e, normal şartlarda bu sene çok enteresan bir sene geçiriyoruz. Çünkü e, sene başındaki bu ilk e, üç dört aydaki hareket bittikten sonra bir daha genelde metallere piyasa Ekim ayı gibi girerdi. Yani üçüncü çeyrek bittikten sonra sene sonuna doğru tekrar bir teveccüh olurdu. Ama bu sene öyle olmadı. Yazın da bu istek, bu e, talep devam etti.
Evet.
Bana sorarsan bunun tek nedeni dünyadaki jeopolitik riskler.
Riskler.
Yani e, işte gitgide yükselen bir tansiyon var. İsrail, İran, Amerika'nın bu işin içine karışıp karışmayacağı. İşte gemiler yollanıyor Akdeniz'e, gemiler yollanıyor Pasifik'e. Daha geçen hafta Çin, Tayvan'ın etrafında bir tatbikat yaptı.
Taciz ediyor bile.
Ta, e, taciz ediyor ama şuna da dikkat çekmek isterim. E, bunu e, senle bir buçuk iki senedir konuşuyoruz. Yani hani kimse şey diye düşünmüyor. Ya ben bu Tayvan'ı yarın alayım falan diye düşünüyor. Yani bunlar uzun vadeli planlar ama bir şekilde de devletler bir takım değişikliklerin olduğunun farkına varıyor ve dikkat et bak son iki üç yıldır Dünya Merkez Bankalarının ve dahi Türk Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın e, yükselmekte olan bir altın rezervi var.
Evet.
Yani merkez bankaları altın rezervlerini e, arttırıyorlar ve arttırmaya devam ediyorlar. Yani bizim e, Türkiye'nin bile şu anda e, beş yüz tondan fazla rezervi var gibi.
on birinci sırada. Düşün yani. En çok alan üçte, çok uzun bir süredir en çok alan üçte Çin ve Rusya ile birlikte.
Yani hı, evet. Hı hı.
Rezerv büyüklüğü açısından da on birinci sırada.
Yani, yani, yani şöyle söyleyeyim. Ee, o rezervler bir, bir ara bir düştü, tekrar eski yere çıktı.
Hı hı.
Ama mesela dolar rezervimiz eksi yetmiş dört milyara geldi. Bugün artı otuz milyar net.
Evet.
E, swapları da koyduğumuz zaman elli milyar dolara geliyor.
Hı hı.
Ama onun dışında altında e, rezervi hiçbir şekilde kullan, yani dolar kullanıldı ama altın kullanılmadı. Hani bir gereklilik çerçevesinde bir ara bir satılmıştı, tekrar yerine kondu.
Evet. Evet.
Yani bu e, savaş riski olduğu sürece ki eli kulağında bir şeyler olabilir, her an olabilir. E, o yüzden bu metallere olan teveccüh devam ediyor.
Hı hı.
E, yani, yani yurt dışı borsaları da bundan sonra soruların olursa o zaman geliriz.
Yurt dışı borsalardan ziyade bana şey söyler misin? Ben diyelim ki küçük yatırımcıyım.
Hı hı.
E, gram altın mı, ons altın mı haliyle şeyde olacak o.
Hı hı.
E, yoksa gümüş mü?
Şimdi şöyle, e, öncelikle elinde e, ne enstrüman, yani ne para birimi taşıyorsun? T L mi taşıyorsun, dolar mı taşıyorsun? Ya dolar taşıyorsan ben e, dolarcıyım diyorsan e, ons altın almak daha mantıklı.
Hı.
Çünkü dolarını T L'ye çevir, aradan spreadi ye, ondan sonra gidip altın gümüş şeyde altının kendi alım satım spreadinden ya falan, orada bir kayıpla karşılaşıyorsun.
Hı hı. Hı.
Ama bunun haricinde de gram altın, ama hangi gram altın? Çünkü gram altının içinde de e, yani daha doğrusu Türkiye'deki altında da çok büyük spread var. E, diyeceksin ki nasıl yani, ne, neden bahsediyorsun, altın altın. Yani lütfen aç şeyini, e, cep telefonunu, hangi bankayla çalışıyorsan mobil aplikasyonundan gir.
Hı hı.
Altın alış satışına bak.
Evet.
Ondan sonra kuyumcudaki altının alış satışına bak.
Fiyatlara bak.
Ondan sonra borsada altın S birin, altın sertifikasının alış satışına bak ki onda belli bir büyüklüğe gelince darphaneye gittiğin zaman al benim sertifikalarımı ver altın deyince okey diyor, veriyorlar yani.
Hı hı.
Onu da söyleyeyim.
Evet.
Ee, ondan sonra altın borsasına bak. Yani bunların arasında bir kere altın alacaksan bunların hepsine bakmak zorundasın. Ondan sonra en uygun fiyat hangisi ise oradan alman gerekiyor. Çünkü inanılmaz bir fark var.
Evet. Makas açık.
Hatta ve hatta yani altın fonunu yönetirken biz ya, aa bak spread ne kadar açıldı deyip bir tanesini satıp öbürünü alıp elimizde aynı altın miktarını tutup kar ediyoruz yani.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani dolayısıyla fiyatlamalar çok enteresan. Ha gümüş dersen gümüş çok uzun süreden sonra bir harekete başladı ve bence bir parçada geri kaldı.
Hı hı.
Bir parçada geri kaldı ama ee, altına göre çok daha volatil bir enstrüman. Yani şöyle, bugün otuz iki dolar, yani otuz iki dolar derken bir şey olur, yarın yirmi dokuz dolara çıkar, Allah ne oluyoruz falan derken üç hafta sonra otuz üç dolara gelmiş olur.
Evet.
Yani orada ama altın gidip yani oradaki harekete baktığın zaman bu altında neye geliyor? Altın iki bin yedi yüz dolar, A iki bin dört yüz dolara düştü, A iki bin sekiz yüz dolar. Yani altında öyle bir şey olmuyor.
Hı hı.
Yani şeyde yani ben alırım daha e, vaktim var diyorsan gümüş pozisyonu tabii ki tutulur. Ama altın mı gümüş mü derse ben kalbim var diyorsanız <laughs> altın alman gerekiyor yani.
Kalbim var peki. Peki ben kalbim var diyorsam eğer hangi jeopolitik gelişmeye karşı çok dikkatli olmalıyım?
Ya.
Bir sürü risk var biliyorsun. Demin Atılım Hoca'yla da konuştuk. A B D'de işte Trump mı Harris mi? Diğer taraftan Çin'le teşvik çıkaracak. İsrail uslu durmuyor. Rusya ona keza var da var yani. Güney Amerika'ya bak daha gelmedim bile.
Hı hı.
Sen en büyük risk olarak neyi görüyorsun Murat?
Şi- Şimdi şimdi e, yani ben burada biraz karamsarım.
Kalbin varsa neye dikkat etmeliyim? Ay.
Hani beni di, di- dinlemeseler daha iyi. <laughs> Şimdi ben yapılan yorumları görüyorum. Yani herkes ceteris paribus konuşuyor. Her şey aynı kaldığında. Her şey aynı kalmıyor, daha kötüye gidiyor jeopolitik açıdan. Ee, hani Çin e, Tayvan'a karşı bir müdahalede bulundu. İşte dünya borsaları, tamam peki, dünya borsaları düşmeye başladı. Zaten biz kendimiz borsa olarak immünüz. Bir şey kalmadı zaten, düşeceğimiz kadar düştük. Ama onlar çok çok yukarıda.
Maalesef.
Ondan sonra o satış gelirken acaba hani hatırlıyor musun bir kere e, kaç eksi üç sene oldu. Petrol eksiye düşmüştü. Sıfır doların da altına düşmüştü. E, Şeylerde olan hareketlerden dolayı. Şey, Brent normal Texas W T I dört dolar gözüktü. Bir şey oldu. Hep sana şeyden bahsediyordum. E, tabii o fiyattan işlem görmedi. Ama finansal piyasalarda çünkü o e, Long pozisyonların short'a dönmesinden dolayı bir şey oldu. Bir iki gün o piyasalar kapalı kaldı. Ondan sonra hızlıca çıktı tekrar.
Buna benzer bir şeyler hatırlıyorum.
Evet evet saçma sapan bir şey olmuştu. Yani çok fazla kaldıraç kullanıldığı için önce şu anda teveccüh neden değerli metalleri? Çünkü böyle bir şey olursa en azından metal metaldir. Ben dokunabiliyorum, tutuyorum diyor. Yani şeyde banknota da o kadar güvenmiyorum, hisse senedine de o kadar güvenmiyorum. Ama metali dokunabildiğim bir şey her zaman bir taşıyabilirim diyor.
Taşıyabilirim yanımda nereye gidersen gideyim.
Yani mesela hatırlıyorsun Covid'de mesela Covid başladığı zaman her şey birden çökmüştü. Petrol düştü, altın düştü, gümüş düştü, borsa düştü. Hadi buğday diyor. Aklına ne gelirse hepsi düştü.
Evet.
Hem de böyle üç hafta falan düştü. Ondan sonra çok hızlıca toparlandı. Ben hatırladım mesela. Yani gümüş yirmi dolardan on bir dolara düşüp oradan yirmi sekiz dolara gitti. Böyle saçma sapan hareketler oldu.
Fiyatlamalar oldu, evet.
Tabii ki. Yani böyle bir riskle karşı karşıya geldiğimizde öncelikle e, tabii ki e, güvenli tarafta olmak lazım. Şu anki güvenli tarafta piyasanın gittiği yönden dedim ya, ya adamlar Ekim'de değil bütün yaz da altını gümüşü almaya devam ettiler.
Hı hı.
Demek ki emtialara doğru bir gidişat var. Buğday yükseldi, kakao yükseldi, efendim şey yükseldi, altın yükseldi, gümüş yükseldi. Buraya doğru halen bir akım devam ediyor. Yani böyle bir ters bir şeyle karşılaştığımız zaman bir şok olsa bile, şok bir satışla karşılaşılsa bile bence emtialarda bir kısa, bu şok kısa sürer.
Hı hı.
Hareketleri devam eder ama hani borsalar için falan onu söyleyemeyeceğim.
Evet. Borsa için söylemiyorum. Diğeri için dedin kısa süreli olur. Bir şok olsa bile kısa süreli olur dedin.
Hı hı.
Peki jeopolitik risklerimizi de konuştuk. Aslında her şeyden bahsettik. Kalmadı geriye bir şey. Senin özellikle üstünde durduğun, bak ben bunu anlatmak için geldim aslında buraya. Sormadın bana Süheyla dedin, ne var?
Ya bir şey var.
Nedir o?
Bir şey var. Ee, bu bir istatistik öncelikle.
Hmm.
Kesinlikle ve kesinlikle e, bir e, varsayımda bulunmuyorum. Ama bundan önceki istatistiklerde olan bir şeyden bahsediyorum. Bu Amerikan on yıllıkları ve iki yıllıkların arasındaki spread. Ee, bu spread ne zaman sıfırın altına geldiyse, yani şöyle yukarıda gidiyor, arada sıfırına, şöyle bunu sıfır çizgisi olarak düşün.
Hı hı.
Arada altına geliyor, tekrar yukarı çıkıyor, devam ediyor, bir daha altına geliyor. Bu ne zaman sıfırın altına geldiyse dünyada bir ekonomik kriz olmuş. Ama hemen altı ay içinde çıkmış.
Bu şu anda bir buçuk iki aydır sıfırın altında. Yani önümüzdeki dört ay içinde çıktı çıktı ya da bir e, ekonomik şok olma olasılığı var. Bundan önceki yıllara baktığımızda orada yaşadığımız o aralıkta bir şeyler ortaya her seferinde çıkmış. Ee, bu sefer çıkacak diye bir şey söylemiyorum. Belki işte Trump seçilir. on beş gün sonra her şey bir piyasalar toparlanır, pat diye bu sıfırın üzerine atar.
Güllük gülistanlık.
Ama daha önce altına düşüp e, kaldığı süreç içinde hemen böyle dört beş altı ay içinde mutlaka tatsız bir durum olmuş her seferinde.
Peki bu gerçeği gördük. Böyle bir istatistiğimiz var.
Evet, onda bir o, o böyle bir var. Onu da bir kenara yazalım. Olursa konuşuruz tekrar.
Tamam. Olursa konuşuruz inşallah. Konuşacak takatimiz olur mu?
Olur, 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 olur.
Konuşacak takatimiz olur.
Olur.
O kadar da değil diyorsun.
Diyor tabii.
Tamam. Peki çok teşekkür ediyorum Murat sana.
Rica ediyorum.
Murat İman'ı ağırladık efendim stüdyomuzda Paranın İzi programında, İzinde programında. E, haftayı da tamamladık aslında. Hafta sonunuz çok güzel geçsin. Bol kazançlarınız olsun. Pazartesi görüşünceye dek hoşça kalın.